Yaktın beni alevler içinde. Sevdim seni gerçek sevgimle. Aşk istedim ben sadece seninle. Bu şarkı sana güzelim, aç kulağını dinle. Yaktın beni alevler içinde. Sevdim seni gerçek sevgimle. Aşk istedim ben sadece seninle. Bu şarkı sana güzelim, aç kulağını dinle. Oh, en başından dedi dostlar, bu ilişki senin için iyi değil. Kalbini dinlersen hayaller duvara toslar. En iyisi hiç olmadı, geçmişi sil. Biz olamazdık senle hiçbir zaman bir. Haddinden fazla sendeki bu kibir. Kafamın içinde ben bir Mecnun olsaydın Leyla'm yapardım seni memnun. Senin yüzünden oldu bütün kadınlar bana haram. Belli ettim aslında, kabul etseydin duygularım sana karam. Seni hala sevsem de dönüp arkama bakma. Yaktın beni alevler içinde, yeah. Sevdim seni gerçek sevgimle. Aşk istedim ben sadece seninle. Bu şarkı sana güzelim, aç kulağını dinle. Hey, yeah. İsmin gibi mi karakterin? Bunca zaman en çok seni istedim. Ben bir şeyler denedikçe sen beni engelledin. Umarım bu hayatta istediğin her şeyi kazanırsın güzelim. Seninle hiç olamasak da kafamdasın şu sıralar hala. Elbet seni de unutturacak bir kadın çıkacak karşıma. Yeah. Önceden denk gelirdik her gün. Sen benim şarkılarımda kullandığım en güzel sözdün. Fark ettim ki senin yüzünden ben kördüm ama bitti, seni unutturacak bir kız gördüm. Yaktın beni alevler içinde, yeah. Sevdim seni gerçek sevgimle. Aşk istedim ben sadece seninle. Bu şarkı sana güzelim, aç kulağını dinle.